Just again saying welcome to everyone. Welcome to uh, my good friend, the foreign minister, the defense minister.
A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken yakın zamanda Japonya ile biri hipersonik silahlara yönelik olmak üzere iki savunma anlaşması yapacaklarını açıkladı.
That's where the institution I'm privileged to lead comes in.
A B D ve Japonya Dışişleri ile Savunma Bakanları sanal ortamda A B D-Japonya İstişare Komitesi toplantısında görüştü. Dört bakanın katıldığı toplantıda açılış konuşması yapan Blinken, A B D ile Japonya arasındaki ilişkinin son derece güçlü olduğunu ve bölgedeki güvenlik ve istikrarın temel taşı olduğunu söyledi.
Uh, Secretary of Defense. Um, in twenty twenty-one,
Çin ve Rusya'nın karada, denizde, uzayda, siber alanda uluslararası normları ihlal etmeye devam ettiğini savunan Blinken, Pekin'in kışkırtıcı eylemlerinin Tayvan Boğazı ile Doğu ve Güney Çin denizlerinde gerilimi artırmaya devam ettiğini belirtti. Moskova'nın Ukrayna sınırlarını askeri yığınağa ve giderek sertleşen söylemine de değinen Blinken, bunun Avrupa genelinde barış ve istikrarı da tehdit ettiğini ifade etti. Blinken, Kuzey Kore'nin de nükleer ve balistik füze programını devam ettirdiğini belirterek bu tehditlere karşı iki ülkenin ortaklığının önemine dikkat çekti.
Secretary Austin and I made was to Japan.
Japonya Başbakanı ise sadece Japonya'nın ve A B D'nin güvenliğinin sağlanmasında değil, aynı zamanda kurallara dayalı özgür ve açık uluslararası düzenin sürdürülmesinde ve bölgesel barış, istikrar ve refahın sağlanmasında Japonya ve A B D'nin birlikte hareket etmesinin her zamankinden daha önemli olacağını ifade etti.
And the United States in their respective efforts and the results.